Çomak, bak şimdi sana anlatıyorum olayı. Şimdi ben polisler bende. Çomak, eğer ki bu sınavı geçersen benim grubuma dahil edeceğim sizi. Anlaştık mı? Planı devreye sokuyoruz. Okey, işte budur, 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 budur. Güzel, güzel. Güveniyorum sana. Haydi göster kendini bakalım. Evet, evet, evet bütün dostlar, bugün yeni bir kadroya, evet kadromuza yeni bir eleman aldık. Çomakları aldık. Bakalım çomaklar bize bugün neler yapabilecekler ve çok zor bir operasyon içerisinden başarılı bir şekilde geçebilecekler inşallah. Bakalım, haydi bakalım, heyecan dorukta. Bugün bayağı aksiyonlu bir, evet heyecanlı mı heyecanlı operasyon bizi bekliyor arkadaşlar. Şimdi Çomak'ı izleyelim. İlk önce buna güvenmem lazım. Benim güvenmem için bana bir iş yapması lazım. Eğer ki o işi de başarıyla atlatırsa, yapabilirse, evet o zaman Çomak'ı bize dahil edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet Çomak, güzel gidiyorsun, güzel gidiyorsun görevini. Evet hadi aracı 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 koşun koşun. Arkadaşına da anlatıyorsun, anlatıyorsun. Şşş, heh, tamam tamam, çamuru da al yanına. Güzel güzel, hadi bakalım. Evet, operasyon başlıyor arkadaşlar. Şimdi çamurla Çomak ne yapıyorlar arkadaşlar? Araçların önünü kesecekler. Sonra araçlara atlayacaklar. Ben arkadan onları takip edeceğim. Çamur çomağı korumaya çalışacak. Ben hepsini korumaya çalışacağım. Ve aracı başkan araçlarını evet tırdan kaçırmaya çalışacağız arkadaşlar. Büyük bir operasyonun içerisine girmiş bulunmaktayız. Heyecanlı mı heyecanlıyım. Eğer ki o sıfır araçları eğer ki kaçırabilirsek bugünkü ekibimiz üstün bir başarıyla evet bu sınavı geçecek. Hadi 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 Çomak, yaparsın yaparsın. Güzel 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 gidiyorsun. Aferin be. Tamam tamam, çamur Çomak, hazırsak başlıyoruz. Ben arkadan korumaya aldım sizi. Polis devreye girdiğinde hiç atlamıyorsunuz araçtan. Aracın içinde kalıyorsunuz. Devam ediyorsunuz, tamam mı? Hiç korku yok. Hiç gerilmek yok. Hiç de evet hiç de planımızı bozmak yok. Hazırız. Evet heyecanlıyım bakalım. Evet arkadaşlar başladık şimdi. Şimdi bu başkanın yeni araçları sıfır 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 araçlarını ne yapıyoruz arkadaşlar? El koyacağız. Bunları kaçıracağız. Ama bir tane değil, bir sürü birden kaçıracağız. altı tane aracı var. Ve burada beş milyon dolarlık bir araç var. Şu tırın üstündeki araçlar beş milyon dolar ediyor. Benim bunları almam gerekiyor. Ama alabilmek için bunlar kara parayla alınmış araçlar ve benim bunları alıp bir an önce Yoksa yetme, bazılarına bağış yapmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, günün sorusu gelsin bakalım. O zaman diyorum ki çomakla çamuru nasıl buldunuz? Grubumuza dahil edelim mi? Siz güveniyor musunuz? Ve bir soru daha geliyor. İlk siz olsanız ilk hangi aracı kaçırırdınız? Hadi bakalım cevaplayın bakalım. Hadi. Hadi bakalım. Evet güzel güzel güzel. Çamur çomak devam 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 devam. Oğlum bir gir. Çomak çomak aracın içine gir. Polis başladı, devreye girdi. Hadi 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 hadi. hadi. Saklan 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 saklan. Hadi at kendini arabanın içine at, arabanın içine at. Hadi be. Hadi polis takıldı peşlerine. Eyvahlar olsun. Aha planı çökertecekler. Planı çökertecekler. Benim bir şey yapmam lazım acilen. Tamam. Çomak. Çomak şimdi planı devreye sokuyoruz. Ben polislere yan yatacağım. Sen araçta kalıyorsun. Çamuru da yönlendiriyorsun. Anlaştık mı dostum? Süpersin süpersin. Görünmez ol görünmez ol. Haydi. Hadi yavrum. Saklana saklana gir. Saklana saklana. İyi gidiyorsun. İyi gidiyorsun. Bayağı güzel gidiyorsun. Polis her an yaklaşıp. Aa, dikkat et dikkat et. Dikkat et. Araçtaki kişi seni keşfetmesin. Evet güzel güzel. Oğlum hadi ya, arabayı sevme vakti değil. Çomak hadi ya, açsana kapıyı. Kır gerekirse. Alarm ötüyor. Anladım. Tamam. Evet çomağı aracı bindirdik. Evet polisler arkadan güvenlik olaraktan takip ediyor bu araçlara bir şey olmaması için. Ama benim bir şey yapıp bu aracı evet yoldan çıkartmam lazım. Haydi. Hadi şimdi çomak. Çomak devri. Evet şimdi başlıyor. Çomak sen polisleri evet hemencecik yavaş yavaş önünü kesiyorsun. Çamur araçlarla birlikte gidiyor. Haydi bakalım operasyonumuz başarılı bir şekilde başlayacak. İnşallah başarılı bir şekilde bitecek. Hadi inme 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 inme. Evet devam et devam et. Çomak yan yat. Hadi biraz sarhoş modu yap. Yap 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 yap. Güzel gidiyorsun. Tamam. Tamam çomak güzel güzel güzel. Baya güzel gidiyorsun. Polisin önünü kesiyorsun. Yan yat oğlum yan yat. Çomak hadi. Hadi yap yavrum. İşte bu be işte bu. Heh, aracı. Evet şu polisin. Evet önünü kesmemiz lazım. Onun önünü kapatmamız lazım. Ve gitmemesi lazım. Hadi başarabilirsin yapabilirsin. Neden yapmayasın ki? Hadi çomak öne atla öne atla öne atla tırla. Polisin arasına girmen gerekiyor. Hadi kurşun sıksa da korkma korkma. Bunlar kurşun geçirmez. Can yeleğini giydin. Hiçbir şey olmaz. Ben sizi korumaya aldım. Şu anda gökyüzünden sizi takip ediyorum. Rahat ol rahat ol. Operasyonumuz her şekilde devrede. İleride de arkadaşlar. Evet arkadaşlar bekliyor. Çomak korkma. Polise yan yatıyorsun şimdi. Hadi vur. İşte bu be. Güzel gidiyorsun dostumsun be. Çomak güzelsin güzel, sıksın, korkma oğlum korkma korkma korkma. Saldır saldır. Vuruyorsun tamam mı? En uygun gördüğün yerden çak bir tane, işte bu be. İşte bu işte bu, güzel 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 güzel. Şimdi polisin evet polisi yolundan çıkartacağız. Çamur araçlarla gidecek. Sen polislerle uğraşacaksın. Ben hepinizin güvenliğini sağlayacağım.
Evet arkadaşlar, operasyonumuz inşallah başarılı bir şekilde bitiririz ve bu araçları alabiliriz. Güzel. Heh, tamam tamam. Evet, iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz. Polislere bir korku verdik. Hadi hadi bir daha kesiyoruz Çomak. Bir daha kesiyoruz. Bir daha kesiyoruz yavrum. Hadi. <coughs> Çok yaşayayım. Evet. Hadi, hadi Çomak, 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 Çomak. Arabanın önüne kesiyorsun, polisin önüne kesiyorsun. Evet arkadaşlar, biz başkanın araçlarına el koymak için ilk önce güvenlik şeridi olan polisi devreden çıkarmamız gerekiyor. İlk önce çamur aracı... İşte bu be. Hey yavrum benim, yetişti ekip işte, yetişti yetişti. Polis kaçıyor, polis kaçıyor, yetiş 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 Çomak, hadi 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 hadi. Anladım, en yakın, evet onun en yakın kaçma bölgesini keseceksin. Biliyorum biliyorum, tamam. Hiç araya ara, araç sokmadan. Heh, at onu, at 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 at. At onu kavşaktan. Atmalısın. Hadi. İyi, bu kadarını hesap etmedik. İkinci, üçüncü polisler geldi. Arkadaşlar şimdi ikinci, üçüncü polisimiz geldi. Acilen operasyona destek istiyoruz. Çamurlu çomağı ben kontrol ediyorum. Evet, örümcek adam ileride bekliyorsun. Eğer ki araçlar çoğalırsa hemen yola çivileri diziyorsun. Tırdan sonra çivileri diziyorsun ve tırın gitmesini sağlıyorsun. Anlaştık mı? Hadi bakalım. Hadi, hadi ileri kepenki hemen kuruyorsunuz. Anlaştık mı? Çivili kepenkimizi kuruyorsunuz. Yapın, yapın. Hadi hazırlayın. Şimdi çomar, çomar, çomar ne ya? Çom, çom, çamur, çomak. Hazır mıyız? Çiviler hazır ileride. Bak. Çomak şimdi çiviler atılacak. Sen sağdan kaçıyorsun. Anlaştık mı? Sola dizecek onlar. Sen sağ, sağdan kaçacaksın. Hadi. Hadi şu polisi de devreden çıkar. Güzel diyoruz. Evet arkadaşlar, bu başkanın araçlarını almak biraz zor oldu. Polisten de destek geldi. Polislerin hepsi birden. Evet, şu anda bizi sıkıştırıyorlar. Ama ileride bizim ekiplerimiz var. İnşallah bu operasyonu başarılı bir şekilde bitirirsek size evet milyonlar tane kalp göndereceğim arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Eyvah eyvah eyvah. Hadi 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 hadi, yapabilirsin yapabilirsin. Hadi Çomak, hadi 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 hadi. Kes oğlum, kes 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 kes. Kes. Kes polisi. Kes. Kesiyoruz artık. Polisi devreden çıkarma saatimiz geldi. Yolu değiştirecekler. Bunlar otobana girecekler. Hadi Çomak, hadi yap yavrum be. Yap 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 yap. Evet, evet siz güvendiniz mi arkadaşlar? Çomakla Çamur'u güvendiniz mi? Şu an nasıl gidiyorlar? Siz olsanız bunları ekibinize dahil eder misiniz? Bence çok başarılılar şu anda. Baya baya başarılılar. Hadi bakalım.
Yapma, polis aşırı derecede sinirlenmeye başladı. Her an araçlara, evet her an araçlara bir patlayıcı atabilir. Oley be, polisleri evet devreden çıkarttı arkadaşlar, çivileri atla. Haydi basıyoruz gaza ve Molly geliyoruz, Molly geliyoruz, geliyoruz yavrum, geliyoruz, geliyoruz, bekliyorsun. Bu araçları yurt dışına gönderiyoruz şimdi. Evet arkadaşlar, operasyonu çamurla Çomak başarılı bir şekilde bitirdi. Evet, sizi ekibime alıyorum. Molly bekliyordu. Molly'den hemen kasaya alıyoruz. Alıyoruz çantayı. Alıyoruz çantayı. Hadi Çomak, alıyorsun çantamızı. Al al al. Ondan sonra evet onun aracını alıyorsun ve kaçıyoruz. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Bir operasyon daha başarılı bitirdik. Çamur ve Çomağı sevdiyseniz kalplerinizi gönderin. Hangisini daha başarılı buldunuz? Görüşmek üzere. Bay bay.